Rasyonel sayılarda merdiven soruları nasıl çözülür? Beraber bakalım. Bu tür sorularda en alttan başlamamız gerekiyor. Bu yuvarlak içerisine aldığımız kısmı yapalım önce. bir çarpı üç, üç, eksi bir, iki bölü üç. Yukarıda bir var. Ters çevirdiğimiz zaman, biri gördüğümüz zaman ters çevirme işlemini yapıyoruz. iki bölü üç yerine burada ne yazmamız gerekir? üç bölü iki yazarız. Sonra bir eksi üç bölü iki ne yapar? bir çarpı iki, iki, eksi üç, eksi bir bölü iki. En son kısım eksi bir bölü iki. Yukarıda iki var. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılır. Yani eksi bir bölü iki, eksi iki bölü bir olur. Burada sonucumuz bizim eksi dört olarak çıkar. Başta iki vardı. iki eksi vardı. Eksi dört bulmuştuk. Eşittir dediğimiz zaman eksi ile eksinin çarpımı artı iki artı dört eşittir altı olarak cevabımız çıkar.